Şuradaki resme bir bakar mısınız? Bu kurt bakışlı, kendine güvenli ve çok yakışıklı genç subay Trablusgarp Savaşı'nda, henüz 31 yaşında, gözlerindeki o müthiş kararlılıkla geleceğe bakıyor. Henüz kendisi de bilmiyor ama ileride bir milletin kaderini ve dünyanın gidişatını değiştirecek. Tarih kayıtlarına göre 57 yılına 11 savaş, 24 madalya, 10 kitap ve bir ülkeyi sığdırdı. Bu fotoğrafsa ölümünden sadece 6 ay önce Mersin'de çekilmiş. Bedeni yorgun, enerjisi az ama bu topraklara inancı dimdik ayakta. Atatürk hiç baba olmadı ama o tarihlerde bu topraklarda 20 milyon evladı vardı. Ben de bize bıraktıkları için, cumhuriyet, değerler ve haklarımız için kendisine minnettarım. 10 Kasım onu anmak için bir gün evet ama bir yandan da bir şeyleri hatırlamamız için bir vesile. Unutmayalım ki bu adam bu vatan için ömrünü adadı ve onun yarattığı değerler bu toprakların kalbinde hala atmaya devam ediyor. O yüzden şimdi bu bayrağı devralma sırası bizde. Bugün bu 10 Kasım'da ben de ona şunu söylemek istiyorum. Güzel kalbinle, adadığın ömrünle, yarattığın cumhuriyetle, bize verdiğin her şey için sana minnettarım. Yattığın yer seni incitmesin.